Turizm Fakültesi Mezuniyet Töreni.
Kayseri Milletvekilimiz ve rektörümüz gençlere ilham veren sözleriyle sahnedeydi. Yolunuz açık, hayalleriniz büyük olsun dediler. Mezuniyet sahnesinde bugün sadece öğrenciler değil, gurur, mutluluk ve gözyaşı da yürüdü. Fakülte birincisinin eşiyle yaşadığı o duygusal an yok mu? Sahneye en büyük destekçim diyerek davet ettiğinde gözler doldu, kalpler ısındı. Ailesine sarılıp doya doya kutlayanlar, her köşede bol kahkaha ve bolca fotoğraf. Tebrikler mezunlar. Bu dünyayı gezmeye, keşfetmeye ve güzelleştirmeye hazırsınız.